Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben aldım vallahi.
Bugün sizlerle Roblox'ta War Tycoon oynuyoruz. Uzun zamandır yoktum. Üzgünüm. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben niye böyle kasılarak çekiyorum? Çünkü sizin zamanınızı almak istemiyorum. Ee, çok uzun süreceği için yapmıyorum. Şimdi eğer isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kasıl, videoda kasıl derseniz ben de kasılırım. Bugün arkadaşlar bir challenge yapacağız. Ben gördüğünüz e, B yirmi dokuz süper kaleyi e, alıp bizimkilerle savaşacağız. Bizimkileri biliyorsunuz, bizim ekibi. Ben, Hüseyin ve Hasan. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir şey alacak. Yani e, helikopter ve uçakları patlatmaya yarayan eşya. E, beni patlatmaya çalışacaklar. Eğer patlatırsalar e, bir e, ceza verilecek. Cezada bir şey yazdı, bir dakika.
Cezayı da bence onlar belirlesin.
Evet, cezayı da kazanan kişi verecek.
Hayır yani izleyenler.
Beyler, hacker var. Oğlum niye bu kadar hacker var bu oyunda?
Hacker Vandal ya. Hacker Vandal ya.
Her şey, bütün kasalarımı çaldı. Hmm. Neyse. Beyler server mı değiştirsek? Arkadaşlar biz bir server değiştirip geliyoruz. Çünkü hacker var. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hüseyin biraz, aman Hasan sesini biraz kıssana. Ee, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben hiçbir şey almayacağım. Bakalım neler olacak. Bu, ama ama işte birbirlerinizi sıkmayın.
Hüseyin sıkma. Bu sıkıyor.
Tamam.
Abu Bakar.
E geçtiniz mi yerlerinize?
Evet.
Oğlum niye oradasın? Direkt lan sal bakayım bir. Bak buraya kalkanın önüne geçin. Hadi bakalım. Spamlıyorum.
Spamla.
Eyvallah.
Oğlum benim benim önü aslında çok ya. Benim de.
Ee, heh. Oğlum niye oyun bu kadar kastı?
Allah aslında çok boştur ama iyi mi bura sence?
Aynen.
Lan bekle Hasan be.
Tamam.
Heh. İyi iyi. Hadi.
Uzun
Hmm, ikisi çok zor. Beyler üç tur falan yapıyor. Allah be.
Ben vurdum.
Peki bu? Togo kaç kere bastım vurmadım sana. Evet, attım.
Abi oğlum zor.
Attım.
Geldi mi? Allah. Uyarılar geliyor. Oh hell no. Oğlum ben yerinizi kaybettim şu an.
Ben Eymen'e bir kere daha sıktım. Aga Eymen'i biz eleyeceğiz.
Ya iki kişisiniz. Bir de mızrakla sıkın.
Ya çok hızlı gitti.
On. Canım azaldı.
Ne kadar? Üçüncü seviye zırh olduğu için. Şu an hardcore gibi bir şey benim için. Attım birisinin kafasına. Ama denk gelmedi bir saniye. Allah geliyor. Beyler bir zaman sonra bırakın mızrak, şey bıçak mı neydi? Helikopter patlatmak için. Onları bırakın tamam mı? Sonra silahlarla. Böyle canım bir hmm, kaç? Bir otuz yirmiye düşünce yirmiye düşünce tamam mı?
Şu, şu an canım kaç?
O altmış altı. Ben sizi göremiyorum ki. Dur biraz yavaşlamam lazım.
R P G var abi.
Ama ama mızrakla dedik ya. Neyse boş ver.
Bıçak var.
A A A A A R P G daha duruyor.
Oğlum mızrak aynı şey. İkisi de aynı şey aslında. Allah dönemedim ya. Dönmek için de hız lazım ya.
Bu şey ne yapacağım?
Arkadaşlar
Böyle şeyden tutacağım. Ne yapacağım?
o yeşil olunca ateş şeyine basacaksın. Ateş etmek. O biraz zor işte.
Ha. Evet o bayağı zor ya. Ha. Attım.
Gel ben sana atayım.
Ben de attım.
Oğlum bir türlü bir türlü bitiremedim seni ya.
Oğlum elli can kaldı. Benim, ben biraz uzaklardayım. Hızlan.
Aa, buldum.
Ya attı ama.
Tank gelme. Hızlandım ben. Lan oğlum hadi. Bombalar da olmuyor. Hayır. Aa denk geldi. Allah be ya.
Kaç canım kaldı?
kırk bir. Mızraklar çok vuruyor.
Bıçak.
Ya oğlum mızrak Allah Allah. Helikopter patlatmak için şey işte. Oğlum İngilizce hali İngilizce halini söyleyelim.
Neredesin lan şu an?
Knife. Knife, tamam mı? Ama ben kendimi patlatırsam sayılmaz ha.
Ben çalışıyorum. Okey.
Allah.
Ben de olmadı.
Gelin lan buraya. Aa o denk gelmedi. Birinizi attıydı.
Canım çok az, çok az. Git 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 git.
Allah medkit almış.
Bende medkit yok.
Gelmedi ya.
Çabuk bak, çabuk bak. Nice.
Beyler canım yirmi beş. Tamam bırakın artık mızrakları.
Ha bırakıyoruz mu? Ama bende başka silah yok. M on yedi var.
Tamam sık onu.
M on yedi.
Bari birini düş, birinizi düşüreyim bari. Oğlum burası çok küçük alan ya. Oğlum sizin gözünüzden görmek isterim ya. Nasıl bir şey var acaba?
Evet, olsun.
Aga ben silah alabilir miyim?
Al. Oğlum onu da sık işte be ya.
Denk gelmiyor.
Allah. Oo. Ne aldın lan yine?
Ben bıçağa geçtim aga.
Oo yok. Hayır.
Oğlum tutturamıyorum zaten.
Hayır. Hasan hayır. Anlamıyor mu?
Aga ben senin base'inden silah alabiliyor muyum?
Aha. Anlamıyor mu? Anlamamazlıktan mı yani?
A K kırk yedi var mı?
Var.
Uye. Uye.
Var, var mı lan?
Evet.
Hüseyin
Ya oha. Sinirli.
Oğlum dönerek gidiyorum ya, o iyi.
Aha A K kırk yedi.
Oğlum ters otor otorsam acaba denk gelirim.
Nerede bu? Abi o, a, a, altına R P G geçti az önce.
Görmedim ya.
Ben sanırım başka bir
Vurdun mu?
Kaç canım kaldı?
yirmi iki. Allah be ya. Hızlan.
O şurada düşüreceğim ya.
Aga ben valla.
Doğru. Neyse ben
Mesela şimdi ben patladım ya. Siz ikiniz ölürseniz ben bir puan alacağım. Arkadaşlar ben bir bozukayı doldurayım, ondan sonra geliriz. Tamam arkadaşlar.
Kaç canım kaldı?
yirmi iki. Hala aynı.
devam ediyor mu?
Hı hı.
Bir de kanatından vuruyordum.
Kanadımla. Allah. Ne oluyor lan? Vurdun mu beni bizi?
Sana vurdum.
Vurdum. Vurdum.
Aa, <laughs> ah be.
Ben de öldüm.
Neyse tekrardan bir başlayalım. Biz seni patlat. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bizimkiler bir puan aldı. Ben de bir kişi bir tanesini öldürdüm, yarım puan aldım. Şurada tamam kanatı kurtardım. Geldiniz mi?
Ben daha gelemedim.
Zaten buradaydım.
O arabayla gelsene.
O arabayla da çok uzun be abi.
Nasıl uzun? Daha yakın. Bence mermileri yenileyin ha.
Ben bıçakla geleceğim.
Ha, evet bıçakla kullanacağız mesela.
Aa doğru, benim de şey değil mi?
Hı hı. Bir gelsin Hasan'la birlikte.
Aga ben
Evet arkadaşlar videomuzdan sonuna geldik. Yarın daha iyi videolarla geri döneceğiz. Görüşürüz.